Hocam öncelikle burada neler oluyor? Sizden kısaca bir alabilir miyiz?
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mevlam afat-ı semaviye ve raziyeden cümlemizi, ümmeti Muhammed'i, ülkemizi, bölgelerimizi muhafaza eylesin. Dua ediyoruz.
Amin.
Aynı zamanda göçük altında ruhunu teslim eden mümin kardeşlerimize Rabbim yüksek mertebeler, şehadet mertebeleri ikram eylesin.
Amin.
Göçük altında kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimize Rabbimiz acilen imdad eylesin.
Amin.
Yollarda yardım götürebilmek için, kurtarma ekibi olarak vazife icra edebilmek için yollarda olan kardeşlerimize Rabbim yardımlar ve ecir mükafatlar ihsan eylesin.
Amin.
Dua ediyoruz.
Allah razı olsun.
Rabbimiz bu gibi felaketlerle bizleri bir daha karşılaştırmasın.
Amin.
Dünya imtihan dünyası, çetin bir dünya. Rabbim geride kalanlarına sabru cemiller, ecru ceziller, amali salihalar ihsan eylesin.
Amin.
Bizler de İlkseç Vakfı olarak hem kaymakamlıklarımızla afatımızın koordinesinde hem yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimizle, hafızlarımızla, bizi seven, vakfımızı destekleyen mütevelli derneklerimizle biz bu hizmetleri canı gönülden yapmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Rabbimiz kabul eylesin.
Amin.
Biz giysi, kıyafet ve hijyen malzemeleri de dahil olmak üzere acil gıda ihtiyaçlarını karşılamak üzere koliler olarak hem hanımlarımız hem beyefendilerimiz, duyarlı kardeşlerimiz bu noktada çalışıyorlar, gayret ediyorlar ve aynı zamanda İlkseç Vakfı olarak bizler de AFAD'ımız ve Kızılay'ımızla entegre olarak nakdi yardımlar noktasında dostlarımızın bizlere göndermiş olduğu, İBAN'lara göndermiş olduğu hesaplara gelen ücretleri, onların hayır hasenatlarını biz oradaki afetzedelere, dostlarımıza devletimizin eliyle ulaştırmaya çalışıyoruz. Rabbimiz bu yapmış olduğumuz hizmetlerimizi kabul eylesin ve siz değerli dostlarımızdan bu güzel hizmetlere gönül vermenizi, oradaki mümin kardeşlerimize soğukta, kış şartlarında yerinden yurdundan olan, göçük altında olan, oradan göçük altından çıkmaya çalışan, çıkıp da onları hastanelere sevk eden, orada çalışan kardeşlerimize yiyecekleriyle, içecekleriyle, hizmetleriyle, ihtiyaçlarıyla destek olmanızı önemli rica ediyoruz ve özellikle talep ediyoruz.
Amin.
Rabbim razı olsun. Bugünler birliğimizin, beraberliğimizin, bugünler kardeşliğimizin zirveye çıktığı günler olmalıdır. Kenetleşelim. Müminler olarak Allah'ımız öyle buyuruyor. Birbirlerinizle kenetleşin. Ve la teferraku, asla ayrılmayınız, tefrikaya düşmeyiniz buyuruyor. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hayırlı neticeler ve hayırlı sonuçları almaya Rabbim bizleri muvaffak eylesin. Desteklerin devamını bekliyoruz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Hocam son olarak malum 3 aylar içerisindeyiz.
Bu mübarek aylarda yapılan ecirlerin daha kat kat sevapları var. Bu anlamda neler söylemek istersiniz hocam?
Elhamdülillah Rabbimiz Recep-i Şerif'i bereketli, Şaban-ı Şerif'i bereketli kılsın. Peygamber Aleyhisselam'ın duası. Ramazan-ı Şerif'i bizlere salimen, ganimen ulaştırsın inşallah. Bayram sabahına da tertemiz eylesin. Şu anda elbette ecrin, mükafatın, bereketin bol olduğu bir zaman dilimindeyiz. Biz, bizi izleyen, bizim sesimizin ulaştığı kardeşlerimize, ülkemiz için, milletimiz için, alemi İslam için seferber olmalarını ve zerrelerin tartılacağı günde hayırlarımızla, sadakalarımızla, amali salihalarımızla Rabbimizin divanına durmamız gerektiğini özellikle söylüyorum. Ve şu sıkıntılı, meşakkatli zaman dilimi içerisinde ülkemize, milletimize, devletimize bütünleşerek birbirlerimize sosyal yardımlaşma olarak, destek olarak çok güzel hayır hasenat zamanı olduğunu, bu dilimin içerisinde olduğunu özellikle söylemiş oluyorum. Rabbim kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Amin.
Hocam Rabbim sizi muvaffak eylesin inşallah. Buradan da tüm hayır sahiplerine tekrar teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Allah muvaffak etsin hocam. Selamünaleyküm.
Amin. Allah razı olsun.